Merhabalar. Her türlü elektrik tesisatı ve projelerin çizimi, elektronik devre tasarım ve montajı, yaşantımızın her noktasında yer alan elektrik elektronik tabanlı ev aletleri ve büro makineleri, elektrik makinelerinin kontrolü, G S M ve haberleşme, görüntü ve güvenlik, asansör sistemleri ile enerji üretim ve iletim sistemlerinin bakım, onarım ve kurulumu ile ilgili iş ve işletmelerin yapıldığı tüm alanları etkileyen, geliştiren bir meslek alanıdır. Elektrik elektronik sektöründe çalışmak isteyenlerin problem çözme yeteneğine sahip, parçadan bütüne ilişki kurabilen, çok yönlü düşünen, teknolojiye meraklı, fen ve matematik alanlarında başarılı, bireysel gelişime açık, el-göz koordinasyonu iyi, el becerileri yüksek, takım çalışmasına yatkın, bedensel ve ruhsal açıdan sağlıklı, titiz, sabırlı, dikkatli, sorumluluklarını zamanında yerine getiren kimseler olması gerekir. Bu alandaki meslek elemanları asansör bakım, onarım, montajının her aşamasında, büro makineleri ve elektrikli ev aletleri teknik servislerinde, her türlü elektrik tesisat ve projelendirilmesinin yapıldığı işletmelerde, yüksek gerilim tesisleri yapımı, bakım ve onarım işletmelerinde, görüntü ve ses sistemleri bakım, onarım ve montajında, güvenlik sistemleri tesis ve kurulumunda, G S M ve haberleşme sistemlerinin kurulum ve işletmesinde çalışabilirler. Aynı zamanda tüm büyük, orta ve küçük ölçekli fabrikaların endüstriyel bakım ve onarımından sorumlu birimlerinde iş bulabilirler. Ayrıca kendi işyerlerini de açabilirler.
İsmim Hüseyin İşgör. Öğretmenlik mesleğine bin dokuz yüz seksen altı yılında başladım ve halen otuz birinci yılımı çalışmaktayım. Elektrik elektronik teknolojileri alanı çok geniş yelpazede iş alanlarına hitap eden bir alan. Elektrik elektronik alanında dokuzuncu sınıftan onuncu sınıfa geçerken öğrenciler alanı seçmesi sebebiyle bir sonraki sene dallarını seçmeden bu eğitimi alacakları için onuncu sınıf öğrencilerin tamamı ortak dersler alır. on birinci sınıfa geçtiklerinde dal tercihini yaptıkları için her dalın kendine ait yıldızlı ders, yani başka bir deyişle zorunlu alması gereken dersler vardır. Bunun yanında o dersleri destekleyecek seçmeli dersler alınarak eğitimini tamamlar. Elektrik elektronik alanı öğrencileri derslerini verdikten sonra sadece bu derslerle diplomayı alamazlar. Diplomayı alabilmeleri için mutlaka Anadolu Teknik Lisesi öğrencilerinin onuncu sınıf yaz tatilinde üç hafta yani on beş iş günü, on birinci sınıfın yaz tatilinde beş hafta yani yirmi beş iş günü stajını tamamlama mecburiyeti vardır. Bu alanı tercih edecek öğrencilerin kesinlikle bilgisayar, fen, matematik temeline yatkın olması, mutlaka çok ciddi sorumluluk duygusuna sahip olması, iş akışını, arıza analizini çok rahat değerlendirebilmesi ve sadece kendi bireysel çalışması değil, mutlaka ekip çalışmasına çok yatkın olması gerekir. Şimdi de bu alanda profesyonel olarak çalışan bir arkadaşımızın e, deneyimlerini paylaştığı bir videoyu izleyeceksiniz.
İsmim Mesut Korkmaz. Elektrik elektronik alanında üretim yapan bir firmada satış müdürü olarak görev yapmaktayım. Elektrik elektronik teknolojileri alanı, sektörde ihtiyaç duyulan elektrik elektronik alanındaki nitelikli teknik personelin yetiştirildiği mesleki eğitim kurumlarıdır. Öğrencileri bu alana yönlendirebilirsiniz. Öğrencilerin herhangi bir istihdam veya iş kaygısı olmadan hedeflerine odaklanmasını sağlayabilirsiniz. Elektrik elektronik teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler teknisyen, tekniker ünvanlarıyla mezun olurlar. İşletmede ve iş hayatındaki farklı pozisyonlarına ve kabiliyetlerine göre baş teknisyen, şef teknisyen, usta, ustabaşı veya çok farklı title'larda kazanmaları mümkündür. Elektrik elektronik teknolojisi alanını tercih edecek olan öğrencilere en büyük tavsiyemiz gelişen teknolojik doğrultusunda sürekli olarak bilgilerini güncellemeleri ve bu teknolojiye ayak uydurmaları. Şimdiden elektrik elektronik teknolojileri alanını tercih edecek olan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Aramıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Volt Teknoloji Kolejleri bölüm tanıtımlarına hoş geldiniz. İlk olarak elektrik elektronik bölümünün tanıtımı ile başlayacağız. Elektrik elektronik bölümü ile alakalı olarak söyleyeceklerimize başlayalım. Öncelikli olarak elektrik nedir? Yani elektrik serbest ortamda bulunan elektronların çekim alanını oluşturacak bir noktaya doğru toplanması sonucunda oluşan enerji biçimidir. Veya bir madde içerisindeki elektron parçacıklarının hareketiyle oluşan bir enerji çeşididir. Bölümün amacı sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmektir. Çağın gerektirdiği teknik bilgi ve beceriler donatılmış, sanayi ile işbirliği içerisinde yürütülen faaliyetler ile ülkemizin teknolojik gelişimine destek olan, sanayi ve devletin tüm bileşenlerinin gereksinimlerine yanıt vermek ve onların aydınlanmasında ve yapılanmasında öncülük eden nesiller yetiştirmektir.
Alanın mevcut durumu ve geleceğiyle ilgili bakacak olursak şu an meslek tercihlerinde ve bölüm tercihlerinde bulunacaksınız. onuncu sınıfta alan, on birinci sınıfta da dal tercihleri yapılacak. Bununla alakalı olarak e, temel üretken, elektrik elektronik temel üretken bir e, bireylerin seçmiş olduğu bölüm olarak amaçlanmakta. Kendi tasarım ve teknolojilerini geliştirecek güce ulaşmıştır. Elektrik elektronik alanı birçok alanı etkileyen ekonomiye kendi üretimi, ihracatı ve istihdamıyla yaptığı birinci derece katkının yanında diğer sektörlere olan etkileriyle ikinci derece katkıları da bulunmaktadır. Bu alandaki teknoloji değişimleri ve kalite artışlarının sektör ürünlerini girdi olarak kullanan birçok alanda kalitenin artmasına olumlu etkide bulunacağı anlamına gelmektedir. Türk elektrik elektronik sanayinin Türk ekonomisi içerisindeki payı her geçen gün artmaktadır. Sektörün sürekli gelişiyor ve kendini yeniliyor olması dünya teknolojilerine uyum sağlamada ve yeni teknolojileri benimsemede gösterdiği çabukluk sektörün parlak geleceğini işaret etmektedir. Elektrik enerjisinin kullanıldığı yerler olacak bakacak olarak bakacak olursak, sanayi üretiminde, evlerde, iş yerlerinde, makinelerin kullanımında, elektrikli cihazların hepsinde, endüstride, şehir hatlarında, bütün doğa, bütün doğal kaynakların üretiminde e, kullanılmaktadır. Elektrik elektronik bölümünü tercih edecek olan öğrencilerde disiplinli olmak, planlı hareket etmek, ilgili olmak, ileri teknolojiyi takip etmek, farklı meslek dallarıyla ilgilenmek, fikir üretmek ve uygulamak zorundadır. Okulumuzda elektrik elektronik bölümüne bakacak olursak, elektrik tesisatı ve pano montörlüğü dalı programında öğrencilere teorik ve uygulama olarak eğitim verilecektir. Atölyelerimiz, elektrik elektronik bölümünü tercih edecek olan öğrencilerimiz tesisat atölyesinde, pano, pano atölyesinde, elektrik elektronik ölçme atölyesinde, endüstriyel kontrol ve arıza analizi atölyesinde, teknik resim atölyesi, zayıf akım tesisleri atölyesi ve bilgisayar laboratuvarlarında eğitim alacaklardır. Staj olanaklarına bakacak olursak da biz büyük firmalar ve kurumsal firmalarla yapmış olduğumuz protokoller neticesinde Makelsan, Sigma, E A E ve bunun gibi daha çok buraya yazmış olmadığımız fakat anlaşmalarımız olduğu firmalarda staj ve çalışma imkanı bulacaklar. Öğrenciler mezun olduğu anda belli başlı haklara sahip oluyorlar. Bu hak ve belgelere bakacak olursak biz okul olarak Anadolu Teknik Programı'nı tercih etmiş vaziyetteyiz. Anadolu Teknik Diploması, Teknisyenlik Diploması, Ustalık ve Kalfalık Belgesi, Europass dediğimiz Avrupa Denklik Belgesi, İş Yeri Açma Belgesi gibi belgenin yanı sıra alanında aldığı derslerin başarı modüllerini gösteren, kredilerini gösteren bir belgeye de sahip olacaklar. Mezun olan öğrencilere KOSGEB tarafından elli bin T L hibe ve yüz bin T L faizsiz kredi imkanı sunulmakta. Şimdi bizi asıl ilgilendirecek olan konuya gelirsek, dört yıllık lisans programlarına geçiş. Mesleki ve teknik orta öğretimden lisans programlarına geçişte METOK dediğimiz bir sistem meydana geldi. METOK'un açılımına bakacak olursak da Mesleki ve Teknik Orta Öğretim Kurumları olarak gözükmekte. Bu sistemin amacı meslek lisesi mezunlarının daha önce katsayı faktöründen ötürü tercih edemedikleri mühendislik bölümleri gibi üst düzey bölümleri tercih edebilmeleri için yapılmış bir düzenlemedir. Yani burada yüksek okullar, üniversiteler sizlere ayrı bir kontenjan veriyor. Örnek verecek olursak, örneğin Marmara Üniversitesi altmış kişilik bir kontenjan veriyorsa bunun yüzde yirmisi bizim öğrencilerimize, yani meslek lisesi öğrencilerine ayrılmış vaziyette. Buradaki avantajınız da şu olacak. Ö S Y M yerleştirme kılavuzlarına baktığınız zaman da M T O K yani METOK yazıyorsa o bölüme yalnızca meslek lisesi öğrencileri, yani bizim uygulamış olduğumuz Anadolu Teknik Programı'nı kullanan öğrenciler tercihte bulunabilecek. Rakipleriniz sadece kendi arkadaşlarınız olacak. Okulumuzun avantajlarından bahsedecek olursak grafiksel olarak ben size göstereyim. Örneğin Anadolu Lisesi'nden bir öğrencinin mühendislik fakültesine gidip elektrik elektronik mühendisliğini tercih etmesine baktığımızda en son dört yüz yirmi puanla Anadolu Lisesi öğrencisinin yerleştiğini görürken bizim okulumuzdan mezun olan öğrencinin üç yüz yirmi puanda yerleşebildiğini görüyoruz. Bu sayısal veriler Ö S Y M'nin Marmara Üniversitesi'nde baz alarak yapmış olduğumuz veriler. Bununla ilgili daha ayrıntılı bilgilere Ö S Y M'nin kitapçığında diğer üniversitelerle alakalı fikir sahibi olmak açısından da bakabilirsiniz. Bizi asıl ilgilendiren konu da bu. Şu grafikte, pasta grafiğinde gösterdiğime dikkatlice bakarsak, şimdi e, meslek liseleri Anadolu Meslek Lisesi, Endüstri Meslek Lisesi, Anadolu Teknik Lisesi, Anadolu Denizcilik Lisesi gibi çeşitli kavramlar ayrılmakta. Burada pasta grafiğine baktığımızda da en çok üniversite yerleştirme oranının Anadolu Teknik Programı olarak e, olduğunu görmekteyiz. Burada da bizim öğrencilerimizin en büyük avantajı da bizim okulumuzda normal bir Endüstri Meslek Lisesi, Anadolu Meslek Lisesi programından ziyade A T P dediğimiz Anadolu Teknik Programı'nı göstererek öğrencileri dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar üniversite hazırlık programlarını uygulayarak öğrencilerimizin üniversite sınavına hazır olarak gelmesini sağlıyoruz. Elektrik elektronik bölümünü okulumuzda bitiren öğrenciler üniversite sınavına girdiği anda bu M T O K yani METOK sistemi diye bahsetmiş olduğumuz sistemde çeşitli avantajlar sağlamakta. Örneğin okulumuzda elektrik elektronik bölümünü bitirmiş olan bir öğrenci elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, biyomedikal mühendisliği, enerji sistemleri mühendisliği, imalat mühendisliği, endüstriyel tasarım mühendisliği gibi dallarda biraz önceki göstermiş olduğum grafikteki gibi yaklaşık yüz puana yakın bir avantaj sağlamakta ve bu yüz puanlık avantaj da örneğin öğrencilerin yapmış olduğu soru bakımlarından bakacak olursak da bir Anadolu Lisesi öğrencisi yüz kırk dokuz soruya doğru cevap verirken bizim öğrencimizin doksan sekiz tane soruya doğru cevap vererek bu, e, ekranda görmüş olduğunuz bölümlere çok rahat yüz puanlık, yaklaşık yüz puanlık bir avantajla yerleşmelerine olanak sağlayacaktır. Üniversite işbirliklerimizden bahsedelim. Sene başında da çoğunuzla kayıt görüşmesinde de bahsetmiş olduğumuz gibi İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi ile yapmış olduğumuz protokoller vardı. Özellikle Marmara Üniversitesi'nde bu M T O K dediğimiz METOK sisteminin faydalarını Ö S Y M'nin kitapçık ve kılavuzlarını incelediğiniz zaman görebileceksiniz. Ee, sizlerden soru varsa isterseniz bir beş dakika bekleyin. WhatsApp üzerinden bana bölümlerle alakalı veya kafanıza takılan bir soru varsa şu an yazın. Ee, canlı yayında cevaplayalım. Bir beş dakika bekleyeyim sizleri.
Merhabalar. Her türlü elektrik tesisatı ve projelerin çizimi, elektronik devre tasarım ve montajı, yaşantımızın her noktasında yer alan elektrik elektronik tabanlı ev aletleri ve büro makineleri, elektrik makinelerinin kontrolü, G S M ve haberleşme, görüntü ve güvenlik, asansör sistemleri ile enerji üretim ve iletim sistemlerinin bakım, onarım ve kurulumu ile ilgili iş ve işletmelerin yapıldığı tüm alanları etkileyen, geliştiren bir meslek alanıdır. Elektrik elektronik sektöründe çalışmak isteyenlerin problem çözme yeteneğine sahip, parçadan bütüne ilişki kurabilen, çok yönlü düşünen, teknolojiye meraklı, fen ve matematik alanlarında başarılı, bireysel gelişime açık, el-göz koordinasyonu iyi, el becerileri yüksek, takım çalışmasına yatkın, bedensel ve ruhsal açıdan sağlıklı, titiz, sabırlı, dikkatli, sorumluluklarını zamanında yerine getiren kimseler olması gerekir. Bu alandaki meslek elemanları asansör bakım, onarım, montajının her aşamasında, büro makineleri ve elektrikli ev aletleri teknik servislerinde, her türlü elektrik tesisat ve projelendirilmesinin yapıldığı işletmelerde, yüksek gerilim tesisleri yapımı, bakım ve onarım işletmelerinde, görüntü ve ses sistemleri bakım, onarım ve montajında, güvenlik sistemleri tesis ve kurulumunda, G S M ve haberleşme sistemlerinin kurulum ve işletmesinde çalışabilirler. Aynı zamanda tüm büyük, orta ve küçük ölçekli fabrikaların endüstriyel bakım ve onarımından sorumlu birimlerinde iş bulabilirler. Ayrıca kendi işyerlerinde açabilirler.
İsmim Hüseyin İşgör. Öğretmenlik mesleğine bin dokuz yüz seksen altı yılında başladım ve halen otuz birinci yılımı çalışmaktayım. Elektrik elektronik teknolojileri alanı çok geniş yelpazede iş alanlarına hitap eden bir alan. Elektrik elektronik alanında dokuzuncu sınıftan onuncu sınıfa geçerken öğrenciler alanı seçmesi sebebiyle bir sonraki sene dallarını seçmeden bu eğitimi alacakları için onuncu sınıf öğrencilerin tamamı ortak dersler alır. on birinci sınıfa geçtiklerinde dal tercihini yaptıkları için her dalın kendine ait yıldızlı ders, yani başka bir deyişle zorunlu alması gereken dersler vardır. Bunun yanında o dersleri destekleyecek seçmeli dersler alınarak eğitimini tamamlar. Elektrik elektronik alanı öğrencileri derslerini verdikten sonra sadece bu derslerle diplomayı alamazlar. Diplomayı alabilmeleri için mutlaka Anadolu Teknik Lisesi öğrencilerinin onuncu sınıf yaz tatilinde üç hafta yani on beş iş günü, on birinci sınıfın yaz tatilinde beş hafta yani yirmi beş iş günü stajını tamamlama mecburiyeti vardır. Bu alanı tercih edecek öğrencilerin kesinlikle bilgisayar, fen, matematik temeline yatkın olması, mutlaka çok ciddi sorumluluk duygusuna sahip olması, iş akışını, arıza analizini çok rahat değerlendirebilmesi ve sadece kendi bireysel çalışması değil, mutlaka ekip çalışmasına çok yatkın olması gerekir. Şimdi de bu alanda profesyonel olarak çalışan bir arkadaşımızın e, deneyimlerini paylaştığı bir videoyu izleyeceksiniz.
İsmim Mesut Korkmaz. Elektrik elektronik alanında üretim yapan bir firmada satış müdürü olarak görev yapmaktayım. Elektrik elektronik teknolojileri alanı, sektörde ihtiyaç duyulan elektrik elektronik alanındaki nitelikli teknik personelin yetiştirildiği mesleki eğitim kurumlarıdır. Öğrencileri bu alana yönlendirebilirsiniz. Öğrencilerin herhangi bir istihdam veya iş kaygısı olmadan hedeflerine odaklanmasını sağlayabilirsiniz. Elektrik elektronik teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler teknisyen, tekniker ünvanlarıyla mezun olurlar. İşletmede ve iş hayatındaki farklı pozisyonlarına ve kabiliyetlerine göre baş teknisyen, şef teknisyen, usta, ustabaşı veya çok farklı title'larda kazanmaları mümkündür. Elektrik elektronik teknolojisi alanını tercih edecek olan öğrencilere en büyük tavsiyemiz gelişen teknoloji doğrultusunda sürekli olarak bilgilerini güncellemeleri ve bu teknolojiye ayak uydurmaları. Şimdiden elektrik elektronik teknolojileri alanını tercih edecek olan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Aramıza hoş geldiniz.
Tekrardan merhaba. Videoda, video bittikten sonra gelen sorulara cevap verelim. Ee, öncelikli olarak bölüm tercihleriyle alakalı nasıl bir e, işlem gerçekleştireceğiz, e, ondan bahsedeyim. E, bölüm tercihlerini gerçekleştirirken örneğin mekatronik bölümü, elektrik elektronik bölümü, inşaat bölümü dediğimiz iç mimarlık bölümümüz mevcut bulunmakta. E, bu da toplamda üç tane bölüme tekabül etmekte. Bölümlerde bak arayacağımız kriterler, online olarak bir yetenek testi gerçekleştireceğiz. Çoğu öğrencimize sene başında kayıt olurken rehberlik öğretmenimiz tarafından bir yetenek testi uygulanmıştı. Bu test çerçevesinde de bizler sizlerin bölümler hakkında ve öğrencinin yeteneği hakkında fikir sahibi olmanızı sağlamıştık. Bölümlerle alakalı sınav yapılmaktan ziyade bölümlerle alakalı örneğin mekatronik bölümle alakalı iki tane sınıf açılacak. Elektrik elektronik bölümle alakalı üç tane, İç mimarlık dediğimiz inşaat bölümüyle alakalı üç tane sınıf açılacak. Yani toplamda sekiz tane onuncu sınıf açılacak. Ve bunlarla alakalı olarak da örneğin örnek verecek olursak da mekatronik bölümüne diyelim ki iki tane sınıf açacağız. kırk sekiz kişilik kontenjan mevcut ama başvuru altmış tane. Bu başvuru altmış tane olması ve kırk sekiz kişilik kontenjanımızın yer olduğu durumda on iki kişi fazlalık konumunda oluyor. Bunlarla alakalı olarak da öğrencilerin birinci dönem almış oldukları not ortalamalarına bakacağız. Yani bir başarı kriteri, bağıl değerlendirme gerçekleştireceğiz. Daha sonra sizlerin tercihleri olan öğrencilere yapılan yetenek testinin sonucunda bu üç bölüm arasında sizlerden bir sıralama listesi isteyeceğiz. Bu sıralama listesinde sizler bir iki üç şeklinde bölümler hakkındaki görüşlerinizi ve istediğiniz bölümler hakkında bir sıralama yaparak bizlerle irtibata geçeceksiniz. Bunu da online olarak gerçekleştireceğiz. Sınıf öğretmenlerimiz tarafından gerekli bilgilendirme yapılacak. Bunlarla alakalı olarak benim söyleyeceklerim bu kadar. Diğer bir soruya geçelim. METOK sistemi sadece Marmara Üniversitesi'nde mi var? METOK sistemi sadece Marmara Üniversitesi'nde yok. Biz diğer üniversitelerle alakalı da yaklaşık ülke genelinde yirmi beş veya yirmi beş otuz arası üniversitede METOK sistemi uygulanıyor. Ben sadece sayısal veriler açısından İstanbul'da bulunması sebebiyle ve bu işin öncülerinden köklü üniversite olması ve bizim en önemlisi anlaşma yaptığımız, protokol yaptığımız üniversite olması sebebiyle Marmara Üniversitesi'nin sayısal verilerinden bahsettim. Yani METOK sistemi ülkede e, Sakarya, Kocaeli, Elazığ, Ankara'da Gazi Üniversitesi var, İstanbul Marmara Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi gibi yaklaşık yirmi beş otuz üniversitede uygulanmakta. Diğer soruya geçelim.
Bilgisayar mühendisliğini açıklar mısınız demiş bir velimiz. Bilgisayar mühendisliği ile alakalı olarak da şöyle, eğer öğrenci bilgisayar mühendisliği okumak istiyorsa üniversite hayatında elektrik elektronik bölümünü tercih ederek lise düzeyinde okuması kendi açısından faydalı olacaktır. Çünkü yaklaşık yüz puanlık bir avantajdan bahsettim. Elektrik elektronik okuyan bir öğrenci bilgisayar mühendisliğine METOK sistemi sayesinde yüz puan avantaj sağlayarak yerleşebilir. Yani elektrik, bilgisayar mühendisliği düşünen bir öğrenci mekatronik veya inşaat bölümünü tercih etmemeli. Elektrik bölümünü tercih ederse daha kolay e, istediği sonuca ulaşır. Başka sorular var mı? Onlara bakalım. Diğer bölümlerle alakalı izledikten sonra soru alsak daha iyi olur. Bakıyorum. Şu an pek fazla bir soru, bir soru daha geliyor herhalde. Enerji sistemlerini açayım. Şu an ülke olarak e, yenilenebilir enerji alanına yönelmekteyiz. Yenilenebilir enerji olarak da e, bizler de sene başında okulumuzda bu bölümü açmayı düşündük. Fakat hani ülke olarak altyapı, gerekli atölye ve donanıma maalesef sahip e, değiliz ve aşırı yüksek standartlar istiyor. Ülkede sadece elli iki tane okulda mevcut. seksen bir elimizde elli iki tane e, yenilenebilir enerji bölümü mevcut. Enerji sistemleri bölümü de aslında biraz daha bununla alakalı. Sene başında kayıt görüşmesi yaparken direkt yenilenebilir enerji düşünen velilerimiz vardı. O velilerim, velilerimizin de lise düzeyinde elektrik elektronik bölümünü okuyup daha sonra enerji sistemleri mühendisliğine geçiş yapması daha kolay olur. Enerji sistemleri mühendisliğini biraz açacak olursak da şöyle söyleyeyim sizlere. Bizler önceden doğalgaz ve petrolden, ki hala doğalgazdan elektrik üretiyoruz. Şu an yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretmeye başladık. Bunlar neler? Rüzgar, güneş, e, hidroelektrik santralleri, yani su gücünden de biz elektrik et-, elde etmeye başladık. Hani genellikle sahil kesimlerinde güneş tarlaları, e, rüzgar türbinlerini, e, tatile gittiğiniz, e, dönemlerde görmektesiniz. Bunların enerji iletim hatları, bu santrallerin kurulumu, e, ile alakalı ilgili mühendislik dalı olarak geçiyor. Başka soru var mı? Ona da bakalım. METOK sadece elektrik elektronik bölümünde yok. METOK diğer bölümlerde içerisinde de var. Diğer bölümlerden bahsederken de açacağım bunu. Yani METOK'taki asıl amaç şu: mesleki ve ortaöğretim kurumlarındaki öğrencilerin, e, bizlerin zamanında da, benim okuduğum zamanda da bir katsayı bir engeli vardı. Ben de aynı zamanda meslek lisesi mezunuyum. Biz sadece öğretmen olabiliyorduk. Ama şu an herhangi bir katsayı engeli yok. Aksine mühendislik fakültelerine geçerken devlet artık meslek lisesi öğrencilerine ayrı bir kontenjan veriyor. Bu kontenjan neticesinde de yaklaşık yüz puanlık bir avantaj sağlıyorsunuz. Ve bunun yanı sıra illa mühendislik fakülteleri değil, istediğiniz örneğin diş hekimliği, hukuk veya hangi bölüm istiyorsa öğrencilerimiz gene okuyabilir. Herhangi bir katsayı engeli yok. Bir soru daha geliyor. Soruya da bakalım.
Yani sorularınız varsa gene WhatsApp üzerinden gönderebilirsiniz. Yani elektrik elektroniğin avantajı biraz diğer bölümlere göre daha fazla. Yaklaşık altı tane bölüme geçerken e, kolaylık sağlıyor. Yani bir biyomedikal mühendisliği şu an ülke olarak bir, biraz ön planda. Enerji sistemleri mühendisliği biraz ön planda. Bilgisayar mühendisliği gene ön planda olacak. Ee, bir velimizden soru gelmiş. Bu yaz döneminde staj olacak mı? Ee, bu yaz döneminde staj olmayacak. Öğrencilerimiz on birinci sınıfın sonunda ve on ikinci sınıfın sonunda staj yapabilecekler. Toplamda ikisinin toplamı on bir ve on ikinci sınıfın toplamındaki yapacakları staj günü olarak da kırk üç günü olarak olacak. Ayrıca kendisine teşekkür ediyoruz. Ee, kendisi bizden öğrenci istiyor Erkut Bey. Yani proje olarak da değerlendirebiliriz. Başka sorusu olan varsa yine yazabilir. Mimarlık hakkında e, inşaat bölümünü anlatırken, yani bir sonraki saatte anlatacağımız ya da bu yayın bittikten on dakika sonra iç mimarlık inşaat bölümü hakkında bilgi versem daha sağlıklı olur. Başka soru yoksa elektrik elektronik bölümüyle alakalı olan yayınımızı bitirelim. Hani sizlerin aklınıza takılan, kafanıza takılan herhangi bir soru olursa gene WhatsApp üzerinden bana yöneltebilirsiniz. Ya bununla ilgili ayrıntılı bir video, bir video daha YouTube adresimizde gene yayınlanacak. Başka soru yok herhalde. Şöyle hızlıca geçelim. Başka soru yoksa yayını kapatıyorum. Bir on dakika sonra da e, iç mimarlık inşaat bölümü ile alakalı genel bilgileri vermek için tekrar bir